Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bendeniz veteriner hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlerle Gönen Kumköy Mahallesi Emrah Bey'in yanındayız arkadaşlar. Ne anlatacağız? Sıfırdan gördüğünüz gibi bir işletme kurdu Emrah Bey. Hayvanlar arkamızda. Henüz geleli kırk sekiz saat oluyor. Yarkaları bizzat biz seçtik. Biz getirttik. Arkadaşlar bu videoda size ne anlatacağız? Bir videonun başında doğru yarka nasıl seçilir? Bundan bahsedeceğiz. Özelliklerinden bahsedeceğiz. Çok önemli. Hemen videonun devamında Emrah Bey'le bir röportaj yapacağız arkadaşlar. Girişte gördüğünüz gibi. Hadi gelin şimdi hep beraber videoya başlayalım arkadaşlar. Hayvanlar da alışmış durumda. O kadar keyifliler ki yatıyorlar. Onları da çok fazla rahatsız etmek istemiyoruz. Bu videoda size aslında doğru bir yarka seçiminden bahsetmek istemiştik. Hani videonun başında anlattık ya. Doğru yarka nasıl seçilecek arkadaşlar? Bakın. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar ki videoda göreceksiniz. bir kilo yüz gram, bir kilo iki yüz gram canlı ağırlıkta. on sekiz haftalık ve arkadaşlar şu anda yumurtlamaya çok yakın hayvanlar. Peki biz bunu seçerken neye dikkat ediyoruz? Bir, arkadaşlar aldığımız yer, hayvanları aldığımız yer devlet tarafından denetleniyor mu? Bu çok önemli bir konu. Devlet tarafından denetlenmek ne demek? Aşı programları, hayvanların gelişim programları, hayvanların yem programları, su programları, ışık programları bir hekim olmasına rağmen devlet kanalı ile kontrol altında devamlı gözlemlenerek, işletmede hekim bulundurularak ve aşı yapılırken de hangi aşı kullanılıyor, nasıl uygulanıyor, başında devlet tarafından bir hekimin nezaretinde yapılan bir işletmeden bahsediyoruz. Bu konuda çok önemli ve ısrarcıyım. Çünkü arkadaşlar maalesef sizler birçok konuda birçok video izleyerek bu işi yapmak istiyorsunuz. Bu hayvanın hiçbir şekilde canlı olduğu için riske atma şansımız yok. Bir sürü aşıları var ve şu görmüş olduğunuz hayvan arkadaşlar şu an bir kilo yüz elli gram, bir kilo iki yüz gram canlı ağırlığında. Bu hayvan on sekiz haftalık ve önemli olan konu şu: hangi aşılar yapıldı? İşte arkadaşlar on sekiz haftalık olmadan, daha doğrusu on altı haftalık olmadan hayvanların aşı programları tamamlanmamış oluyor. Dolayısıyla bizim son dörtlü karmayı muhakkak vurmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan konu, biz bunu yaptık. Yani on sekiz haftalık bir hayvan aldık. Aşı programları tamamlanmış arkadaşlar. Şunu asla unutmayın. Son dörtlü karma aşı on altıncı hafta olmadan yapılamıyor. Dolayısıyla lütfen aldığınız yerde size anlatmış olduğum bu şartlar sağlanıyor mu? Sağlanmıyor mu? Bunu muhakkak kontrol ettirin. Bir. İkincisi, Alacağınız işletmede buraya hayvanlar geldi. Ben şimdi buraya gezmeye geldim. Kontrole geldim aynı zamanda. Emrah Bey'in işletmesine de ben bakıyorum bizzat. Burada arkadaşlar yaklaşık ilk bir aylık programı eline zaten liste halinde üreticinin veriliyor. Ama bunun haricinde gün gün işletme takip ediliyor. Hayvan yumurtaya başladığı andan itibaren yumurta sayıları da gelmeye başlıyor. Burada kırık yumurta var mı? Zarsız yumurta var mı? Yumurtanın boyutu nedir? Onun haricinde ne kadar yemiyor, ne kadar su içiyor. Şimdi bunu neden yapıyoruz? Şöyle düşünün. kırk elli tane yumurta verdi hayvan. Başladı bu hayvanlar mesela beş yüz hayvan. Bir anda yüze çıktı. İşte bu aradaki artışta bizim vitamin mineral kullanmamız lazım. Eğer bunları atlarsanız arkadaşlar hayvanlarda aşırı derecede verime gittiği zaman vücutta vitamin mineral noksanlığı oluşup birbirlerine tüy çekme yapma alışkanlığına gidebilirler. Dolayısıyla biz bu noktalarda hayvanların eksik kalabilecek vitamin ve minerallerini kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun haricinde gördüğünüz gibi kanlı, canlı hayvanlar. Bir de dikkat ederseniz videoda sesini duyuyorsunuzdur. Cik cik diye bir ses duymuyorsunuz. Yani buraya hakikaten bir tavuk gelmiş demektir bu. Bu da önemli. Çünkü maalesef şunu görüyoruz. İşte elli beş günlük, altmış günlük, yetmiş günlük, seksen günlük hayvanlar çok komik rakamlara verilerek veyahut da çok yüksek rakamlara verilerek insanlar aldatılabiliyor. Lütfen bunu irdeleyin. Önemli olan bu. Bu videoda size bunu anlatmak istedim. İşte yarka seçiminde bu önemli. Şimdi orada toplaşan hayvanları şöyle bir yaydırdı bize sağ olsun Emrah Bey. Hem orada su panellerinin kontrolünü, acaba su var mı, ne seviyede ona bakıyor. Bakın görüyorsunuz ne kadar sessizler, ne kadar sakinler. Yani hayvan gelmiş yerine alışmış, yemini yiyor, suyunu içiyor ve geziniyor. Şşt. Hemen tepki veriyor. Dolayısıyla arkadaşlar sizler de bu işleri yapmak istediğiniz noktada bir, işletmenin yer seçimi. İki, işletmenin izolasyonlu bir çadır kurulumu. Üç, görmüş olduğunuz gibi çok kaliteli firmalardan faydalanarak ki burada Cesur Bey'e çok teşekkür ederim. Ee, ürünler, çadır ekipmanları. Dört, tabii ki hayvan seçimi. Orada Serkan Bey'e çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar zaten devletin denetlediği, kontrol ettiği, bünyesinde on iki tane veteriner hekim, yirmi tane tekniker bulunduran çok kontrollü bir işletmeyle çalışıyoruz biz. Sizler de o şekilde çalışmanızı isteriz ki başınıza ağrımasın. Yarın öbür gün hayvan geldi yumurtlamadı, hayvan geldi hasta oldu problemlerini yaşamayın diyorum. Arkadaşlar bugün sizlere bu iş nasıl yapılır üreticinin ağzından dinleyeceğiz ve neden girmiş, ne planlamış, nasıl bir kazanım bekliyor ve bu işte dikkat edilmesi gereken püf noktalar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz ama öncelikle bir tanışalım. Emrah Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Daha doğrusu ben hoş geldim Emrah Bey'in işletmesine. Emrah Bey, aklınıza bu işi yapmak nereden geldiğiyle başlayalım. Biraz da bize kendinizi tanıtarak anlatır mısınız?
Emrah Özkaya, Gönen Kumköy Mahallesi'nde. Bu işletmeyi kurmamızın amacı yani e, ekstradan bir gelir elde etmek. Yani bunu sevdiğimiz bir iş. Yani koyunculuk yapıyorduk. Küçükbaşa döndük. Kanatlı işine bir arkadaş tavsiye etti.
Ama biz yalnız devam etmeye karar verdik bu yolda.
Peki Emrah Bey, şimdi e, Emrah Bey heyecanlı, ben de heyecanlı.
Ben bunu ayarlar.
Arkadaşlar şimdi Emrah Bey küçükbaş hayvancılık yapıyordu ve kanatlı hayvancılığa dönmek istemiş. Ve gördüğünüz gibi burada beş yüz adet tavuğumuz var şu anda. Ve gördüğünüz gibi nipel sistemi, suluk sistemi, efendime söyleyeyim yemlikleri görüyorsunuz şu an dolu. Folluklar bir kenarda görüyorsunuz. Arkadaşlar hemen şöyle ufak ufak başlayalım size anlatmaya. İşletme burada yüz metrekare arkadaşlar. Yani normalde biz yetmiş metrekare tercih ediyoruz biliyorsunuz bunları yaparken beş yüz adet tavuk için. Burada Emrah Bey önde kendine bir alan bıraktı. Bu alanı da bu işletmeden ayırdı. Yem deposu olarak ve yumurta deposu olarak kullanacak. Orada çay içip misafirini ağırlayacak. Misafirini derken bizleri ağırlayacak yani. Bizlerden şunu rica etti. Ben buraya Gönen'in Kumköy bölgesinde bir tavuk işletmesi kurmak istiyorum. Kanatlı işletmesi kurmak istiyorum. Ek gelir elde etmek istiyorum dedi. Ondan sonra biz de kendisiyle konuşmaya başladık. Görüşmeye başladık. Nitekim yer güzel, bölge çok güzel arkadaşlar. Hayvancılığı, bu hayvancılığı, bu modeli yapmak için kanatlı hayvancılık açısından. Ve seçim konusunda bizden destek istedi, talep istedi. Biz de bölgeye en uygun gördüğünüz gibi bu beş yüz tane güzel arkadaşı aldık. beş yüz müydü bu arada? Kaç oldu son adet sayı? beş yüz on altı olmuş galiba sonra.
beş yüz on altı. Evet.
beş yüz on altı arkadaşlar. O gün on altı tane fazladan tavuk getirildi buraya. Onlar da Emrah Bey'e geldi. Bir tane horozumuz var galiba şurada. Tam arkamda.
Evet.
Nu-, numunelik. O da geziyor arkadaşlar arada. Bu olabilir de olmayabilir de. Bu tamamen size bağlı. Daha sonra onu ayıracağız onu herhalde. Kesip yiyeceğiz, bir şeyler yapacağız galiba.
Büyük bir ihtimal tabii ilk, e, sona geldiğinizde inşallah kesip yiyeceğiz. Güzel bir ağırlamak isteriz size.
Estağfurullah. Teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar ufak ufak anlatalım. Biz burada Emrah Bey'e yaparken ne tavsiye ettik? Zemin arkadaşlar. Zemini şu anda görüyorsunuz. Kaba bir talaş var burada. Daha önce size bir video izletmiştim. İzmir'de bir işletmede. Orada böyle çekim imkanı kalmıştı incelemeye geldikten sonra. Orada talaş vardı. Bu talaşın altında arkadaşlar videoda birazdan göreceksiniz. Çok ince bir betonla karışık sert, neydi abi buradaki malzeme?
Road Mix. Beton malzemesi.
Rotmix beton malzemesiyle beton mu yaptın üstüne?
Evet, doğrudur.
Peki burayı tasarladın, burayı yaptın. Ee, ışık hattını, suluk hattını, yemlik hattını nasıl abi koydun? Hani ben anlatırım, onda sıkıntı yok da nasıl planladın onu sen bir anlatır mısın bize?
Burada e, sizin verdiğiniz talimatlara uyarak, e, Serkan Bey'in de verdiği talimatlara uyarak ne yapmamız gerektiğini, aydınlatmayı, fanları, işletmenin nasıl kurulma gerektiğini e, bize tavsiye ettiler, söylediler. Onun üzerinde haricinde hiçbir biz bir şey yapmadık. Yani inşallah bundan sonra da bir aksilik olmaz da yani e, işletmeye bu şekilde devam ederiz.
Şimdi arkadaşlar burada ne söyledik Serkan Bey'in tavsiyesiyle? Arkadaşlar burada e, isim de vereyim. Cesur Bey'e de çok teşekkür ediyoruz bu arada, kendisi de bizi izleyecektir. Gördüğünüz gibi şöyle çok güzel plastik yemlikler var arkadaşlar. Girişim tav. Ve suluklarımız var. Ve arkada da fanlarımız var. Görüyorsunuz orada kocaman bir fan var.
Cesur Bey gönderdi sağ olsun. Burada arkadaşlar nipel hattı var. Nipel hattının üstünde şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane koruma demiri var. Bu koruma demiri önemli. Bu koruma demiri olmazsa plastikler devamlı oynayacaktır. Daha fazla su kaçırmasına neden olacaktır. Çünkü şu görmüş olduğunuz güzel arkadaşlar bunların üstüne çıkmayı çok severler. Bir. İkincisi burada küçük demir bağlantılar var. Sabit dursun, çok fazla oynamasın diye. Yine bu sulukların başında regülatörler var. Biz bu su regülatörlere bakarak bu hatta su var mı, nipellere su geliyor mu öyle faydalanıyoruz. Arkada yüz yirmi beş litrelik böyle güzel varilden bir depomuz var arkadaşlar. Aynı çubuklardan aynı su seviyesini göstermek üzere arkada da var bizim şu anda sarı gördüğünüz gibi suyun girdiği yerin başında. Biz hem buraya hem oraya bakarak bu hatta su var mı, bu hayvanlar su içerse sudan faydalanır mı onu görüyoruz. Şimdi burada önemli olan mevzu şu. Tam ortada ışık hattı var, bakın görüyorsunuz. Şu an aydınlık olduğu için yakmadık. Işık hattının hem sağına hem solunda aynı hizada. Yemlik, suluk, folluk arkadaşlar. Aydınlığın altında hayvan yemini yiyecek, suyunu içecek, yumurtasını yapacak. Buna göre tasarlandı burası. Onun haricinde yer gördüğünüz gibi talaş, tertemiz bir işletme. Havalandırma fanlarımız var, bacalarımız var, arkada önde pencerelerimiz var. Zaten çok güzel bir yer Gönen. Ee, gelen bilir, burada olan bilir. Bilmeyenler de zaten bakarsa Gönen Ovası'nın neleri meşhur görebilir. Burada arkadaşlar kanatlı işletmesi kurarak ek bir gelir elde etmek istedi Emrah Bey. Şu anda hayvanlar gelişim yemi yiyor. Hayvanların e, yemliklerinde gelişim yemleri var arkadaşlar. Ve arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında arkadaşlar hangi konuları anlatalım? Bunları muhakkak sizden bekliyorum. Arkadaşlar herkes bu işi yapmak isteyen herkese de böyle seçici olmasını tavsiye ediyorum ve Emrah Bey'e bu yüzden çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.